Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz.
Kapıya bakın anne.
Kızımla beraber markete gidiyoruz.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet anne.
Sen de merhaba demek ister misin?
Evet, merhaba. Uy, çok üşüdüm anne.
Oo, çok da soğukmuş değil mi aşkım?
Aha. Herkes araba geldi.
<laughs> Soğuk mu?
Uy,
<laughs> Kapağını kapat. <laughs> Kapat aşkım. <laughs> Hava çok soğuk. Aa, güneş açtı.
ha?
Güneş geldi ama soğuk yine de aşkım.
Anne, benim şemsiyem var. Şey, bu, bu yani.
Şemsiye var aşkım evde. Ama yağmur yağmıyor şu an.
Anne, şöyle, ben, ben şey, sabah ben şey, evdeydim mi?
Gel hadi aşkım. A yüz bire gidelim. Gel kenara çık. Araba geliyor.
Evdeydim mi?
Ne?
Sonra
Gel.
bir anda
Bekle.
nerede?
Araba geliyor diyorum. Araba. <laughs> Gelen araba dayısının arabasıymış değil mi kızım? Dayı para mı verdi sana?
Evet, dört, ne yedi?
<laughs>
Çok üşüdüm.
Gel hadi.
Çok üşüdüm anne.
Çok mu üşüdün? Ay kızım benim. Kapat kafanı aşkım.
Ay, açılmış.
Evet, ne alıyorsun? Gel bu tarafa bak.
Gel hapı. Ne? Gel hapı.
Gel.
Ne hapı? Hap. Anne dursana. Ne diyorsun?
Nereye?
Kim şey yapacağım
Şuralardan bak aşkım.
ben?
Ama gözünden ne yaptırıyor?
Geldim hemen bırakıp gidiyor.
Aşkım yere düşür.
Hemen bırakıp gidiyor.
Anne, ne düşüyorsun? En çok hangisini seviyorsun içlerinden?
Herkesi alıp gidiyor. Gelmeyen velisini iki, Ramazan'da iki kere öğretmen getirdi.
Ben hepsini seviyorum ama diye değil ki.
Yarıya kadar ben de o tarafa
Hadi al da gel.
En çok seviyorum.
geldim. Gel, gel, gelsinler alsınlar önünden dedi.
İşte ben önüme vermiyorlar ki.
Nasıl
Eve kadar getirsin aynı yerden duruyor.
Gel.
Hayır.
Hani ne alacaksın?
Hayır, şuna. Ya
Aynı yerden duruyor.
Ha, aynen.
ya bitmiyor, ya ya bitmiyor.
Al hadi aşkım. Al.
O da işte ondan şey yaptı.
Şunu açıyor. Ben isterim.
Getirmişti. Yolda beni arıyor.
Gel hadi.
Ben yandı galiba.
Kanka. Zeynep. Ben de senden çok bunu seviyorum. Ben de.
Sağlıklı değil onlar. Benim yemesek de mutlu mu acaba?
Anne alacağım.
Ya o almayacağım dedi. Bundan başka bir şey alacağım.
Alacağım ben bunu çok seviyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Anne ben de Anne.
Makarna hazırladan
Ben gel ben biraz çok seviyorum. Gerçek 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 gerçek. Hangisi? Ay daha çok daha gezelim. Ben de küçüğünü alayım. Al.
Onu mu alalım? Onu getirdin değil mi? Evet, biz alışverişimizi yaptık. Geldik. Böyle sizlerle paylaşayım. Böyle dilim sucuk. Evet, kızıma diş fırçası. Böyle jelibon aldı. Pişirme kağıdı. Yağlı kağıt. Evet, bunu hamburger yapmak için kızıma böyle bu şekilde aldım. Kolayca hamburger yaparım. Evet, böyle neymiş bu? <laughs> Sihirli kutuymuş. Kızımın kendisi aldı tabii ki bunları. Böyle jelibon yine tekrar. Evet, böyle cipsi, ıslak mendil. Genel olarak kızıma alışveriş yaptık şu an. Böyle süt.
Aseton. Kızım aldı gerçi. <laughs> Böyle şeker. Evet, sakız aldık. Kraker. Sakız. Tekrar sakız. Sakızlarla gidiyoruz. Böyle Nesquik aldım. İkili paket. Avantajlı paketmiş. Pek de avantajını da göremedim ama neyse. <laughs> Evet, kızım pizzayı çok sevdiği için böyle pizza aldım dörtlü. Dört adet bu şekilde. Evet. Tavuk aldım. Tavuk buzluğa koydum hemen. Tavuğun dışarıda kalması. Marketten alır almaz getirip buzluğa koymanız gerekiyor. Çünkü çok çabuk bozulan ve insanı zehirleyen bir şey gıda. Onun için hemen buzluğa koydum. Evet, şimdilik alışverişimiz bu kadardı. Genel olarak kızım için zaten alışveriş. Evet. Nefes. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aşkım?
Dans ediyorum.
<laughs> Film mi izliyorsun, dans mı ediyorsun? <laughs>
Dans ediyorum.
Evet, benim kızım uzanıyor, film izliyor. Kalkıp biraz yatakta zıplıyor. <laughs> Evet, şimdi yemek yapmaya başladım. Bezelyeli tavuk yapacağım. Şimdi tavuğu koydum ocağa. Pişiyor. Böyle de ıspanakta böyle bir çamur olamaz yani. Aşırı derecede çamurlu. Yıka yıka kaç defa yıkayacağız bakalım.
Abla.
Görüşürüz Tuğba. Anne! Sen ne yapıyorsun?
Kim giydirdi üzerini senin?
Ben diyecektim. Yine bundan bekliyorsun.
Ama aşkım. Evet, ıspanak yapacağım.
Ben yapayım mı?
Hayır. Çok çamurlu bak. Görüyor musun? Çok çamurlu, evet.
Ki o zaman yap.
Nereye gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum. Çarşıya gidiyorum.
Çarşıya mı? Odada film izliyordu. Onu bıraktım geldim. Devam ediyordu. Sonra ablası lavaboya götürdü. Üzerini değiştirmiş kendisi. Nasıl değiştirdiyse. Ablası değiştirmiştir de öyle diyor. <clears throat> Bilmiyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Evet, biz bugün kalktık. Kızımın kahvaltısını hazırladım. Kahvaltısını yaptırdım. Ve sonra biraz içeride odada beraber uzandık, oynadık. Kızımla beraber. Sonra tekrardan yemek yedirdim. Domates çorbası, yoğurt falan. Yoğurdu çok seviyor. Hatta yediği zaman bazen iki tas, iki tas falan yiyor. İyi ki de yoğurdu seviyor, yiyor yani. Normalde çok iştahlı bir çocuk değil. Daha önce de bahsetmişimdir. Ama yoğurdu seviyor yani. Çok şükür yiyor. Ve yemeğini yedikten sonra da kızımla beraber markete gittik. Tabii ki kısa bir vlog çektim. Onu da paylaşacağım sizlerle. Ve marketten geldikten sonra kızımla yine odada biraz oynadık, uzandık. Film izliyordu kızım.
Ben de yanında oturuyordum, uzanıyordum. Bugün kızımla ilgileniyorum genel olarak aslında. Ve Kader de kızım da bulaşıkları yıkadı. Şimdi işte tekrardan ben de yemek yapmaya başladım. Evet, şimdi yemek yapacağım. Sizler neler yapıyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Efendim aşkım.
Anne bak.
Aşkım sen yine ruj mu aldın eline? Oje mi aldın?
Anne benim.
Kızım ruj sürmeyi seviyor. Ama onun yaşına göre yapmaması gereken bir şey ama artık kızıma çocuklar için ruj seti almayı düşünüyorum. Makyaj seti yani. Bakalım artık. Evet, video uzun sürmesin diye ben şimdi videoyu kapatıyorum. Tekrardan görüşürüz. Evet, böyle bezelyeli tavuğu pişiriyorum. Pişmek üzere. Böyle patatesleri de koydum iri iri kızım yesin diye. Evet, burada da ıspanağım pişiyor. Evet, bu şekilde. Evet, yemeklerim pişsin. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, benim kızım burada makyajlarımla oynuyor. Kapat gözünün üstünü, bana dön. Dön bana aşkım. Bakar mısınız? Kendi makyaj yapmış. Yok artık. <laughs> Aşkım artık bırakır mısın orayı? Kapat annem.
Şimdi.
Kapat hadi, yemek yiyeceğiz.
Anne bunu.